Merhaba, ben Çağrı Hoca. Yeni bir uygulama inceleme videosu ile birlikteyiz. Sanırım bu inceleyeceğimiz dördüncü uygulama olacak. Bana uzun zamandır sorular geliyor her yerden. Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan, Twitter'dan vesaire. Fakat son zamanlarda gittikçe arttı bu soruların sayısı. Burada iki sorunla karşılaşıyoruz. Envai çeşit soru geldiği için, farklı farklı sorular geldiği için hepsini bilmem mümkün olmuyor. Çünkü İngilizce benim de ana dilim değil ve İngilizce konuşulan herhangi bir ülkede, İngiltere, Amerika gibi bunlardan bahsediyorum, yaşamadım. Ve özellikle kültür ve günlük kullanıma dair sorularda yetersiz kalabiliyorum. Diğer bir sorunsa cevabını bilsem bile herkesin her sorusuna her an yetişmem mümkün olmuyor. Bu yüzden beni kurtaran bir uygulama var. Adı HiNative. Şimdi gelin onu inceleyelim. HiNative'de ilgilendiğiniz dilin ana dil konuşanına sorular sorabiliyorsunuz. Uygulama yüz on dili destekliyor. iOS, Android ya da web'de kullanabilirsiniz. HiNative, Duolingo ya da Memrise gibi böyle sıfırdan başlayıp İngilizce çalışabileceğiniz bir uygulama değil. Fakat onlara destek olabilecek en büyük yardımcınız olacaktır. Benim çok uzun zamandır bir hesabım var fakat size nasıl olduğunu göstermek için tekrardan kaydolacağım. Ee, Facebook'la kaydol diyeceğim bu sefer. Otomatik bir isim veriyor, onu siz değiştirebilirsiniz. Ana dilim olarak Türkçe seçili ve seviye olarak akıcı veriyor. İlgilendiğim dil İngilizce, seviyesini ayarlıyorum. Uzun karmaşık cevapları anlayabilecek kapasitede olarak seçiyorum. İlgilendiğiniz başka bir dile ekleyebilirsiniz. İster Arapça ister Korece, dediğim gibi yüz on dil destekliyor çünkü. Ben Almanca ekleyeceğim ve burada acemi kısmını seçiyorum seviye olarak ve ileri diyorum. E-posta kaydını da yaptım. Şimdi uygulamayı iki yönlü kullanabilirsiniz. Burada dediği gibi ana dili İngilizce olan birine, İngilizce için bahsediyorum şu anda, İngiltere, Amerika ya da İngilizce ile alakalı bir soru sorabilirsiniz ya da Türkiye ya da Türkçe ile alakalı soruları siz cevaplayabilirsiniz. Mesela demoda yapalım birlikte bir tane. Türkçe'de hello nasıl denilir demiş. Cevabım merhaba olacak. İster merhaba olarak yazabilirim, istersem ses kaydı yapabilirim, istersem resim atabilirim. Ses kaydı yapıyorum. Merhaba aynı zamanda yazıyorum. Şimdi örnek olarak bir soru soracağız. Şöyle bir güzel şey yapmışlar. Bir boşluk bırakıyorlar. Mesela bir şeyin telaffuzunu soracaksınız. Merak ettiğiniz kelime native olsun. Boşluğa native yazıyorsunuz. Cümlenin diğer geri kalanını her dil için onlar otomatik olarak çevirebiliyorlar. Böylece her dilden kullanıcı o soruyu anlayabiliyor. Gayet güzel olmuş bu da. Burada hazır soru kalıplarını görüyorsunuz. Mesela iki şey arasındaki farkı sorabilirsiniz. Bir kelimeyi örnek cümle içinde isteyebilirsiniz. Kendi sesinizi kaydedebilirsiniz ve sorabilirsiniz telaffuzum doğru mu, değilse nasıl olduğunu bana söyler misiniz diye. Ya da burada hazır kalıbı olmayan serbest herhangi bir soru sorabilirsiniz. Şimdi biz bunu nasıl dersiniz kısmında bir soru soralım. İngilizce'de seninle benim aramda nasıl denir? Nasıl denir kısmını yazmıyorum dediğim gibi çünkü onlar gerisini, kutu dışındaki her şeyi otomatik olarak çeviriyor.
Uygulamanın içinde gezelim biraz. Mesela İngilizce hakkında sorular demiş. Ana dili Korece olan birinin sorusu var burada. Soru kutusuna "We hope to be loaded in second half of June" demiş. Bu doğru görünüyor mu diye sormuş. Dediğim gibi diğer kısımları her dile çeviriyorlar. Böylece biz de anlıyoruz neyi sorduğunu. İngilizcemiz çok iyi olmasa da. Bu soru kalıbında anket gibi doğru yanlış gibi seçenekler var. Yine de cevaplar da yazılmış. Birazcık yanlış demiş. Düzeltmesini yapmış mesela ana dili İngilizce olan birisi. Yine ana dili İngilizce olan birisi Korece açıklamış bu arkadaşa. Çünkü soruyu soran kişinin ana dili Korece. Geri geldim. Ülkeler hakkında sorular mesela. Türkiye hakkında sorulara bakalım. Ana dili Arapça olan biri siz Araplardan nefret mi ediyorsunuz diye bir soru sormuş. Türkçe hakkında sorulara bakalım. Yine ana dili Arapça olan birisi Türkçe'de Eczacılık Fakültesi nasıl denir diye sormuş. Eczacılık Fakültesini kendi dilinde tabi Arapça yazdı oraya ama dediğim gibi program ya otomatik çeviriyor ya da ana dili Türkçe olan birinin verdiği ilk doğru cevaptan oraya yerleştiriliyor arkadaşlar. Biz burada bu şekilde gördüğümüzde saçma gözüküyor ama daha önce söylediğim gibi herkese kendi dilinde gözüküyor bu şeyler. Gelelim uygulama hakkındaki diğer bilgilere. HiNative'in temel özelliklerini kullanmak ücretsiz tabii ki. Premium aldığınızda elde edeceğiniz özellikler ise şöyle oluyor. Bütün yanıtları sesli oynatabiliyorsunuz. Atıyorum bir soru sorulmuş telaffuzla ilgili on beş tane yanıt var. Ücretsiz de bir iki tanesini oynatabiliyorsanız ücretli üyelik olduğunda bütün yanıtları oynatabiliyorsunuz. Reklam çıkmıyor. Az önce ben gezinirken reklamları görmüşsünüzdür. Ücretli üye olunca reklamları görmüyorsunuz. Yerime eklediğiniz bir soru hakkında bildirim alabiliyorsunuz. Zaten burada bir hafta ücretsiz deneme hakkınız var. Onu denedikten sonra karar verebilirsiniz ücretliye ihtiyacınız olup olmadığı konusunda. Evet, az önce sorduğum soruya cevap geldi hemen. Bakın dört dakika önce sormuştuk. Seninle benim aramda nasıl denir? Between you and me diye cevap vermiş ana dili İngilizce olan birisi. Ben de beğenerek teşekkür ettim. Tabii çok daha karmaşık sorular sorabilirsiniz. Mesela bana Instagram'dan bir soru gelmişti bu you and me'nin kullanımı konusunda. Ben de bilememiştim. Google'a baktım, Google'da da bulamadım. Sonra ana dili İngilizce olan bir İngilizce öğretmenine sordum. O da bilemedi. Ama HiNative'e sorsaydık o zaman burada yüzlerce binlerce kişi olduğu için çok rahat yanıt alabilirdik. Zaten fark ettiyseniz forum gibi biraz da, yani soruyu sorarken de cevabını okurken de hep İngilizce ile bir etkileşim halinde oluyorsunuz ve hayatınıza entegre etmiş oluyorsunuz. Böylece faydasını göreceğinizi umduğum bir uygulamayı daha tanıtmış oldum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.